Herkese merhaba. Endüstriyel Cam ve Seramik bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Ee, bölümün puan türünü, baraj puanını, iş imkanlarını, maaşlarını, mezunların görevlerini, atama puanlarını, dikey geçiş bölümlerini inceleyeceğiz bu videomuzda. Şimdi Endüstriyel Cam ve Seramik bölümü bir ön lisans bölümü, yani eğitim süresi iki yıl olan bir bölüm arkadaşlar. Bütün iki yıllık bölümler için girilmesi gereken bir sınav var. O da Y K S kapsamında yapılan ilk sınav olan T Y T oturumu. Endüstriyel Cam ve Seramik bölümünü tercihlerinizde gösterebilmeniz için T Y T'ye girip bu sınavdan en az yüz elli puan almanız lazım. yüz elli dediğimiz gibi minimum puan. Bölüme yerleşme e, puanı tabii ki farklı olabiliyor. Her sene farklı taban puanlarla karşılaşabiliyorsunuz. E, bu yüzden puanınız ne kadar yüksek olursa bölüme girme e, imkanınız da bu kadar yüksek olur. Endüstriyel Cam ve Seramik bölümü e, en kötü bölümlerden bir tanesi. E, lütfen e, yanlış anlamayın, bölümü e, okumakta olan öğrenciler özellikle kızmasın. Kötü bölüm bölümden kastım arkadaşlar atamasının olmaması. Yoksa e, severek yerleşmişsinizdir. İcra edebileceğiniz bir meslektir. Her meslek kutsaldır biliyorsunuz. Her meslek e, erbabına da ihtiyacımız var. Ama e, amacınız herhangi bir üniversite bölümü okuyup bir kamu kurumunda memur olarak çalışmaksa bu bölüm e, kötü bölüm, yani size göre bir bölüm değil. Ben onu demek istiyorum. İş imkanlarına bakıyoruz arkadaşlar. Bölüm mezunları neler yapabiliyor? Araştırma kurumlarında, e, Türk Standartları Enstitüsü ve üniversitelerin seramik laboratuvarlarında çalışabilirlermiş. Aydınlatma gereçleri yani ampul, floresan üreten fabrikalarda çalışabilirler. Cam ambalaj malzemeleri, şişe kavanoz üreten fabrikalarda çalışabilirler. Cam sofra gereçleri ve süs eşyası üreten fabrikalar, porselen sofra, porselen sofra gereçleri üretim işletmelerinde çalışabilirler. E, atamalarına bakıyoruz. İşte atama konusu biraz sıkıntılı arkadaşlar. beş yıl içerisinde bu bölüm mezunlarına sadece bir kontenjan açılmış. E, bu kontenjana da bir kişi atanmış seksen bir puanla. Onun dışında e, bu bölüme şimdiye kadar hiç kadro verilmemiş arkadaşlar. E, bölümden mezun olduktan sonra bir kamu kurumuna atanabilmeniz için yapmanız gereken tek şey K P S S ön lisans oturumundan doksan üzeri puan alarak üç bin bir kodlu normal memurluk kadrolarına atanmak. Başka şansınız yok arkadaşlar. Çünkü alana maalesef kadro açılmıyor.
Mezunların görevlerine bakalım arkadaşlar. Neler yaparlarmış bu bölümün mezunları? Üretimi yapılacak ürünü tasarlar, gerekli ham maddeyi temin eder ve maliyet hesaplaması yapar. Dikey geçiş bölümlerine bakıyoruz arkadaşlar. Dikey geçiş dediğimiz şey bir sınav, D G S, dikey geçiş sınavı. YÖK'ün her sene gerçekleştirdiği bir sınav bu. iki yıllık bölüm mezunları D G S'ye girip bazı dört yıllık bölümlere dikey geçiş yapabiliyor. Endüstriyel cam ve seramik mezunları da D G S ile cam, malzeme bilimi ve mühendisliği, malzeme bilimi ve nanoteknoloji mühendisliği, nanoteknoloji mühendisliği, nanobilim ve nanoteknoloji, seramik, seramik ve cam lisans programlarından istedikleri ve puanlarının yettikleri birine dikey geçiş yaparak yeni bölümlerinin üçüncü sınıfından eğitimlerine devam edebiliyorlar. Arkadaşlar maaş konusuna değinecek olursak bu bölüm mezunları şuradaki arkadaş gibi şayet bir kamu kurumuna atanabilirse beş bin lira civarında maaşı olur. Onun dışında asgari ücret veya beş bin liraya kadar yolu var. Ama genelde işe başlayacağınız zaman e, herhangi bir sıradan bir fabrikada asgari ücretle muhtemelen çalıştırılırsınız. E, ama kendi işinizi kurarsanız tabii ki çok daha yüksek kazançlar elde edebilirsiniz. Arkadaşlar endüstriyel cam ve seramik bölümüne ilgi duyanlar, bölümü yakından takip edenler elizan nokta net adlı web sitemizde yaptığımız ayrıntılı tanıtım yazısını da inceleyebilir. Dilerseniz Google'dan Endüstriyel Cam ve Seramik bölümü elizan nokta net yazarak yazıya ulaşıp ayrıntılı tanıtımı inceleyebilirsiniz. Burada anlatacaklarımız bu kadar. Umarım yeterli olmuştur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.